Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ve merhaba arkadaşlar.
Zaten özüm tanıyorsanız bugün kargolarım geldi açıyoruz.
Mira yok burada çünkü o kendi evine gitti.
Özüm ilk önce hangisini seçelim? Arkadaşlar dur o piti piti yapacağız.
Seçelim.
O piti piti kamera sepeti terazi lastik jimnastik. Biz size geldik bizlendik. Hamama gittik temizlendik. Dik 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 dik. Son dersimiz matematik. İlk önce pinyatamı açıyoruz.
Büyüğünü açacağız.
Evet ilk önce sıradan
Mira eve gitti ama çünkü ben kıskanmıştım videodan. Mira vardı diye.
Ah! Ah! Açın! Arkadaşlar açın!
Makası bırakın.
Ne?
Makas elinizdeyken şey yapmayın.
Arkadaşlar baba biz böyle mi sipariş ettik?
Evet.
Evet.
Ay arkadaşlar bakar mısınız?
Ezim dur açıyorum.
Baba.
Bak makas varken sakın hareket yapmayın.
Tamam.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Beğendiniz mi?
E, Arkadaşlar beğendiniz mi? Baba bunu bir yere atalım.
Basalım kızım.
Sonra da slime açabilir miyiz?
Özüm dur açalım. Makarna özüm dur lan. Arkadaşlar doğum günü için doğum gününde patlatmayacağız. Şimdi patlatacağız.
Sopası da var.
Evet.
Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar çıkmıyor bu.
İple asıp asıp böyle vuruyoruz.
Arkadaşlar bu çıkmıyor.
Nasıl biliyor musunuz?
Arkadaşlar.
Bak bak bak.
Arkadaşlar oldu. Çöpleri buraya koyalım.
Kıvanç amca burada em, şekerler mi var?
Evet.
Bilmiyorum ki ilk defa ben pinyata yoktu bizim çocukluğumuzda.
Baba bunu nereye yapalım?
Bu nasıl oluyor kızım?
Buraya asıyoruz, vurmaya çalışıyoruz.
Pinyata.
Bence buraya asalım.
Bu vuralım mı?
Ah, kırılıyor arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar kırılıyor.
Delciniz mi onu?
Ne?
Hiç deliyor musun onu böyle vurup?
Evet, böyle.
Şuradan vuralım. İstersen ben vereyim.
Hamleti.
Efendim. Arkadaşlar sopayla vurmayacağız. Makasla açacağız maalesef.
Evet. Şu an biz okuldan geldik değil mi?
Evet daha yeni geldi. Şimdi Mila Merve teyze izin.
Böyle kesiliyor mu onun içi? Emin misin kızım?
Hayır vuruyoruz ama anneme izin vermiyor. Oğlum dur.
Benim hemen.
Onun amacı ne?
Ya a.
Bak bakalım.
Bilmiyorum.
Galiba. Nasıl yani? Çek çek.
Bu ne?
Ve içinde bir şey yok kızım.
Aa boş mu? Evet. Evet.
Dur, yırtmayacaksınız galiba onu. Yanlış yaptınız.
Hayır, içinde şeker olması lazım.
Ha, diğerlerinde şeker mi var? Bu şekersiz galiba.
Arkadaşlar.
Her. Ee,
Boşuna sipariş etmişiz.
şuradan şuradan yapalım.
Bu böyle süs o zaman ha.
Galiba sıstı.
Öteki tarafını kullanırız biz de. Öteki yüzünü çevir.
Öteki. Yay!
Bu kesme.
Kesme.
Tamam.
Baba bunu Arkadaşlar e, ip
Tamam, bunu böyle asacaksın onu öyle süs.
Hı, Arkadaşlar.
bunu nereye yapacağız?
Tabii ki de böyle olacak. Arkadaşlar.
O sopa neden?
Vuruyoruz böyle.
Davul gibi mi?
Daha galiba bin bin davul.
Ama şeker yiyecektik biz arkadaşlar. Haberi yani.
Zaten biz de gel baba şimdi buna geç.
Hadi başlayalım.
Baba buna oku.
Nasıl yani?
Bu fa- fatura.
He, atı da.
Merak edenler için fiyatını da göstereyim.
Şuradan açalım mı? Özüm deliyorum. Arkadaş açılın. Özüm dur, özüm dur.
Ah!
Arkadaşlar açıyoruz.
Ah!
Özüm dur açıyorum.
Biraz paketle yırtarak aç, yırtarak.
Arkadaş slime.
Slime!
Arkadaşlar. Baba içine bakalım mı?
Ne?
İçine bakacağız.
Bakalım kızım.
Kıvanç amca bakabilir miyiz?
Dur özüm bakacağız. Baba bakabilir miyiz? Arkadaşlar slime.
Bıçak bırakın bak hareket yok dedim bıçak şey makası arka
Vay.
Vay.
Abi.
Arkadaşlar bakın slime böyle bir şey bilmeyenler için gösterdim.
Çok güzel slime. Aç bakalım, aç bakalım. Oynayalım mı?
Ak.
Arkadaşlar bakar mısınız? Göster arkadaşlarına.
Olmadı.
Mor da var.
Baba bir tanesini açıp kıvam. Aa özümdür elle. Arkadaşlar.
Hadi ben de paylaştıralım mı?
Özüm hayır onu açma. Arkadaşlar.
Diğersine de bakalım.
Hayır özüm bakmayın. Özüm.
Hmm.
Bakmayacağız. Arkadaş.
Slime'ları beğendiniz mi?
Bir tanesini de oynayalım.
Tamam.
Nerede oynayalım?
Son videomuzu geldik. Değil mi?
Özüm daha oynamadık.
Birazdan gelecek.
Arkadaşlar bakın. Özüm sen de buradan al. Arkadaşlar bana özüm buradan. Bana annem bir büyük silah almıştı. O Pınar sana kaldı.
Hı.
Değil mi baba?
Evet kızım.
Baba kıvamı çok güzel elle.
Ha.
Değil mi?
Evet kızım.
Bak özüm ver.
Bunu da.
Birleş. Özüm. Dur. Arkadaşlar. Özüm dur ben sana.
Evet. Videoyu kapatalım mı?
Dur özüm. Ver. Buraya koyayım arkadaşlar oynamak istiyorum.
Son videomuza gelelim mi Bilsem?
Zaten geldik. Dur özüm. Kapatalım. Evet arkadaşlar.
Son videomuza geldik.
Hangisini beğendiniz? Onun bunu. Ben en çok bunu beğendim çünkü ben en çok bunu beğendim çünkü bunun içinden hiçbir şey çıkmadı.
Slime'dan ama slime'ı mı beğendin?
Patlatıyorduk şekerler çıkıyordu. Diren kente gördü. Evet arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Yani.
Video beğenip like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bir sana hoşçakalın.